Günaydın dostlar. Tipim çok kayık ama sizlere en doğal halimle kamerayı açmak benim ezeli <laughs> görevim, mesleğim. Şimdi arkadaşlar anneannemle annem önden yürüyor. Dayım ve yengem daha önden yürüyor. Bugün günlerden cuma. Dedem hem namaza hem de evin eksiklerini almaya çarşıya gitti. Dün anneanneme dedim ki ya anneannem, hani küpüne zarar diye bir söz var ya, yani bizim sana faydamız mı var zararımız mı? Kalabalığız, çok yiyoruz, sürekli çamaşır çıkıyor. Yani biz olmasak daha mı böyle rahat rahat siz ikiniz fındık toplardınız dedim. Siz olmasanız dedi bir haftada yaptığınız işi biz bir ayda yapıyorduk dedi. Çamaşır bulaşık her zaman çıksın boşver dedi. Şimdi dün bize Hacer yengem, Gülüşe yengem ve Ahmet gelmişti. Pardon, Ahmet dayımın oğlu Ali gelmişti. Şimdi aşağıdakiler bize sıra yaptılar, tamam mı? Bize gelip o kömürün dün, yani sizin bir önceki videoda izlediğiniz bahçe normalde bizim 2 günde kurtarabileceğimiz bir bahçeyken onlar geldiği için bir günde, hatta erkenden kurtardık. Şimdi biz de aynı sırayı annem, ben, yengem, dayım, yengemlere yapacağız. Şimdi normalde onlar da kendi bahçelerini toplasa 2 günde toplanırdı, biz de 2 günde, ama biz şimdi onlar bize geliyor, biz onlara birer günde kalabalık ve tatlı tatlı çıkarıyoruz. Bizim bahçe dağın en tepesinde, onlarınkisi derenin orada. Şimdi
Ha. Ya onu hep sökeceğim, o şimdi indi şeyin içine.
geçen gün ta yukarı doğru çıktık bahçe için. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bir şey diyeceğim, hiç bahçe kalmadık. Almışız almışız.
Yok, arabayla gidiyorlar. Ben Hamza'ya vereyim diyor, suya gidecek. Hı hı.
Eldivenleri aldılar mı anneanne?
Sen kendi eldiveni.
Daha geniş değil mi bunlar diye?
Şimdilik bu kadar.
Sanki bu yol daha genişti ya hakikaten.
Şey konuşuyor. Kendi arkamızda neydi? Dar gibi duruyor.
Koca yol burası var ya.
Aynen. Ormana geçmiş.
Aman tanrım. Burada dursam mı ki?
Ya bak sana şunu söyleyeyim.
Arkadaşlar. Buyur anne söyle.
Şu orman var ya, gördüğün şu orman.
Evet.
Bu ormanların hiçbiri yoktu benim gençliğimde. Şimdi sadece buralar. Yani geçmiş aradan 25 yılda bunlar büyümüş ve ben şok. Çünkü biz buralarda oyun oynuyorduk. Bak şey topluyorduk, böğürtlen topluyorduk. Bak böğürtlenlere.
Anne bir şey diyeceğim.
Anne yiyebilir miyiz bunu?
Ay yersin.
Hani başkasının olmuyor değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim de. Şey değil, bu emek verip şey edilen değil.
Başkasının olmaz değil mi? Bu aslında şey değil mi?
Dikilen, özel dikilim değil.
Yabani ot oluyor yani.
Heh.
Allah'ın verdi ama bilemedim ya.
Neyi bilemedin ki?
İyiyim. Bilmem, korktum bir an.
Fındık var.
Dayım dedi ya kimse yoldan hiçbir şey yemedi ya.
Diken. Kızım ot diken, böyle emek verilip de dikilen bir şey değil.
Ay çok var anne, bari hepsini yiyek.
Allah Allah. Biz bunları yerken büyüdük. Daha bir şey yok. Ama emek verilip dikilen bir özel bahçeden alamazsın.
Arkadaşlar bakın.
Al. Yesin.
Anne sen de ye.
Bir tane daha bıraksana. Ben getiriyorum.
Az gel gel. Ben yürüyeyim de beni çek arkadan. Az çık dur. Kızlar bakın şimdi bu köprüden önceden araba yolu yokmuş. Bu köprüden geçip yama yukarı böyle patika yoldan yukarı yürüyorlarmış. Şimdi ben bu köprüden yürüyeceğim Hacer'le.
Sallama. Sallama lan. Atarım telefonunu.
Bir şey diyeceğim. Derenin suyu çok az ama. Daha çoktu.
Vay. Ya hatırlıyor musun resimlerin arasında burada Fatma ile benim resmim var. Yani burada resim mi çekilir?
Fatma'nın, senin, benim hep beraber fotoğraflarımız var.
Oturmuşuz.
Balık var.
Balık var mı?
Ta kenara geliyor balık şu an. Bak yüzüyor şurada.
Ha evet.
Zoom yapabilirsen. Ta kenara geldi bak.
Ha gördüm. Düşersen var ya anan gider.
Vallahi. Bu köprüden hiçbir zaman düşen olmamış ama.
Köprüden geçti gelin.
Yani kızlar.
Önceki senelerde daha büyük balıklar vardı.
Ya.
Bu gördüğümüz daha küçük.
Gözüküyor mu yenge?
Şu kenarda gözüküyordu. Annen çekti resmini.
He.
Kenardaydı.
Var, rengi de ne kadar güzel derenin.
He.
Kızlar Hacer'e bakın, tıfıl tıfıl yürüyor taşların, bahçelerin arasında.
Bak. Evet. Şu an derenin sesi çok güzel geliyor arkadaşlar. Yalnız havanın bulutlu olduğuna bakmayın. Aşırı boğucu bir hava var. Aşırı yoğun bir.
Ayşe.
Buyurun. Çekeyim çekeyim gel. Umut Bey sinirli. İyi bahçeye girmiş abin.
Aşağı yürüyün en aşağı.
Ya Hacer sen çok güzelsin ya. Evet.
Yürüyün ta aşağı.
Dur. Umut gel. Bu bahçe ne zaman biter? Bahçenin sahipleri bunlar kızlar şu an. Ya. Bunlar bizim bitmezse yemek yok.
Bugün bitecek inşallah. Bir tane çalışmayana yemek yok.
Çalışmayana yemek yok. Bitene kadar da bahçeden çıkmak yok arkadaşlar bugün.
Yok.
Umut öyle bir ağ. Değil mi Umut?
Hı hı.
Sinirli ya. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle yaprakların arasına fındıklar saklanıyor. Böyle çeç oluyor. Şöyle açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Süpüre süpüre. Bakın bir sürü fındık çıkıyor altından. Şurayı da açın. Şunlar önemli. Tek tek çok oyalıyor ama önce dibe düşüyor bunlar hep böyle işte. Evet kızlar siz böyle oturuyorsunuz. Burada sucunuz geliyor. Size su dağıtıyor.
Ya.
Ama çok tatlısın Hacer. Bir daha.
5 dakika mola.
Ne molası?
Üzüm.
Ay çok güzel hem de ya. Kokulu üzüm.
Oo, ben de alayım Hacer.
Of.
5 dakika mola.
Üzüm molası.
Umut. Ver ya bir tane. <laughs> Ya getir.
Şimdi üzüm molasından kalktık toplamaya devam arkadaşlar. Yalnız şu ağaca bakar mısınız? Fotoğrafını çektim Instagram'a. Burada size de göstereyim dedim. Şöyle. Umut. Kızıyor telefonla uğraşıyorum diye. Fındık topla diyor bana. Tamam ağam sen nasıl istersen öyle olsun. Arkadaşlar yemek yiyeceğiz.
3 parça.
Bahçe arası maması. Bahçede yemek arası maması.
5, 10, 15 Ocak arası toplayacağız komple.
Bir şey diyeceğim.
Herkese 5'er Ocak arası verildi.
Bir şey diyeceğim. Bakın teleferiği.
5 Ocak. Böyle taksim edildi.
Buradan fındık yollayıp çekiyorlar.
Sırada 5 Ocak mı var yani? Ha, genişliği 5
5 Ocak.
Burada şöyle.
Ocak. 5. Çünkü da koyabilirsin kaşık.
Yenge.
Ha?
Ver çaylarını.
Ben koyayım bunları, sen çek.
Ver ver, koyarım ben. Sen başka işin varsa onları yap.
Annem şeyin yanında ya yengem.
Ya ben ondan yerim.
Başka yok ki, ben şimdi çay koyayım.
Ana şarj yeri de varmış kızım bak.
Arkadaşlar hadi ya, priz varmış.
Şşt, bak bekle sana kışkırtma videosu çekeceğim, bekle.
Kışkırtacakmış beni. Bugün biz biraz Umut Bey'i sinirlendirdik. Şimdi şöyle çok fazla yağmur başladı. Zaten çinkodan sesi de duyuyorsunuz. Şurada branda açıyorlar. Biz de burada bekliyoruz bakalım. Bu teleferik.
Telefeli çalıştırma, çalıştırma.
Oy.
O şeye bağlı, telefeliğe bağlı.
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Bahçe çok yağdı, çok ıslandık. Yağmurda ıslanınca birazcık mola verip beklemeye çalıştık. Bekleyince de işler aksadı. Sonra bahçeyi kurtarmaya çalıştık ama nasıl yağıyor? Yani sırtımız her tarafında. Yani şöyle tülbentin şurasından artık su damla damla akıyor. Böyle yüzünüzden sıyrılıyor, buralardan akıyor falan. Bir de baş aşağı duruyorsunuz ya eğilmiş bir şekilde. Derken neyse bayağı baktık karanlık oluyor artık ve bahçe bitmiyor. Dayımlar bizi yolladı. Dayımlar bizi yolladı ama bizler bu tarz yollara alışkın olmadığımız için yolu kaybettik. Ondan sonra hava karardı. Bahçenin içinde kaldık. Ben dedim ki aha kesin domuzlar gelip yani bize saldırır. Olmazmış domuz gerçi bu kadar bahçelere insanlar girdiği için ama ben yine de çok korktum. Sonra ay yorgunluktan konuşamıyorum. Şükrü yengem o da <laughs> bahçede kalırız karanlık olur diye. Yani böyle dakikalarla savaşıyorduk çünkü biz bahçeden çıkma yakını akşam ezanı okundu. Ve çok aşağıda. Hani zaten bugün biliyorsunuz YouTube videolarında gösteriyorum. Anneannemlerin evinden dereyi, o derenin kıyısındaydık biz. Neyse eve geldik. Hamdolsun. Aslında biz bu akşam Fatmalara gidecektik ama gidemedik. Anneannemler de evde yoktu. Anneannemler yukarı geldi. Ha, bu arada yoldayken çok fena sis de bastırdı. Onu da söylemek istiyorum. Bir şekilde yolumuzu bulduk. Anneannemler falan, ablam geldi gördüğünüz gibi. Onlar Fatmalardaydı. Onlar da geri çıktılar. Fatma şimdi bebeğini uyutuyormuş. O da peşten geliyor. Öyle yani. Gençler siz nasılsınız?
İyi. Ben yorgunum.
Özlediniz mi? Ay. Kıyamam. Zehra çok güzel genç kızlara doğru gidiyor. Ha, bu tosbalam da delikanlı olmuş.
Ben
Evet. Sümeyye'yi sevdiniz mi?
sevdim. Ama beni o sevmedi.
Sevdik ama çok yaramaz. Bizi özlediniz mi?
Özledik.
Çok. Biz de sizi çok özledik. Hele Fatma'yı bir Zehra'yı bir görseniz. Annemin kucağına yattı. Bir sevdiler, bir sevdiler birbirlerini. Fatih beni gördü, bir sarıldı. Böyle var ya sımsıkı kemiklerimi kemiklerimi sıktı. Şimdi ablam içeride. Alparslan uyudu mu gençler?
Uyutuyordur. Alparslan.
Zehra anne nerede?
Pardon.
Öyle arkadaşlar.
Halı yukarıdadır.
Çok yorulduk. Ablam güzel tatlı falan getirmiş. Şimdi yemek yiyeceğiz. Kolum kalkmıyor ya. Stresle yaptık.
Kim oğlum? Bu kim?
Alparslan.
Bu kim aşkım?
Sen bunu tanıyor musun?
Bak bak nasıl da büyüdün ya. Ama çok annesiyle ablasını çok tanıyor. Şu an bize pek yabancılıyor. Beni ama bazen annesi çok sanıyor. Ya seni ısırmak istiyorum ama. Anam. Alparslan C. C. Gel aşkım. Gel bir tanem. Kalbim.
Ben geleyim mi? Ya ya ya.
Be. <laughs> Hadi üçümüz birden yapalım hadi. 1, 2, 3. B.
D mi B, B mi? Ha? B.
1, 2, 3. B.
B.
1, 2, B. 2, 3. B. Alparslan. Alparslan. Bak 1. Aa, topu diyor. Fatih ver topu. B. 1. Alparslan. C. Al bakalım. Sofrayı hazırladık arkadaşlar. Çocuklar önden yediler. Annem şu salata yaptı. Pilavı var. Şöyle yani çorbası sanırım. Bunu da galiba eniştemlerden getirdiler. Fatma'nın kaynatası lokantada yemek yapıyor diye. Çünkü normalde Fatma inip orada yiyecektik. Biz gidemeyince yemekler buraya gelmiş sanırım. Böyle şimdi sofraya oturacağız. Arkadaşlar bu saatte Fatma İrem pasta yiyor. Düşünün yani ne kadar güzel zayıfladığını, kilo verdiğini ki bu saatte yediği pastayı çok da tınlamıyor. Ablamlar mutfağı topluyor. Ablam daha doğrusu, Fatma banyoları toparlayacak, akıtacak. Biliyorsunuz bahçeden geldik, herkes bir duşa girdi. Ben yatacağım, benim görevim yatmak çünkü yorgunuz. Öyle bugünkü videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.